Sanıyorum bu gelen hüzünlü bir yaz olacak. Öyle ki bütün akşamları hüzünlü, dutları ve karpuzları kavruk. Sevgilim, dutları ve karpuzları kavruk, güneyden gelen adamların bile terlediği. Ellerimin solgunluğundan anlıyorum bunu ve zayıflığından bir bakıma. Örneğin bankalar karşısında ilgisiz, silah önünde durgun, ateş tutsa irkilmiyor. Buna karşın aldığı her yaprak bozarıyor parmaklarında. Sana dokunduğundaki soğukluk da bundan. Yankılanan sesleri bile duymuyor. Deniz bir kavganın anısı ve geleceği olarak gitgide mavileşiyor damarlarında. Sevgilim, işte öyle bozarıyor. Doğrusu ben de yadırgarım böyle yazları. Her şey söz gelişi yerli yerinde ve rüzgarın hükmü yok. Bir adam kalkıp bir yerden bir yere gitse kılı kıpırdamıyor bir ormanın ve çalınan bir otomobilin çalışkanlığı, kelebek camı, kaputu, kaportası hüzün vermiyor kimseye şimdilik. Ve senin dudaklarında biriken kuruluk sevgilim bu yazdandır. Ne var ki artık çok iyi anlıyorum. Şimdilik asıl olan mutsuzluktur. Şimdilik ve daha birkaç zaman, bir takım adamların geleceği zamana kadar ceplerinde tütün ve kavlı çakmak taşıyan. Şimdi hey gidi İstanbul, hey gidi İstanbul'un Topkapısı. Şimdilik ve daha birkaç zaman. Şimdilik çaresizliğin sevgilim hüzün olarak fark edilen birikiminde.